Bu videoda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin elli sözleşmeli personel alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hem lise hem ön lisans hem de lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar mevcut. Özel şartları sağ kısımda yazıyor arkadaşlar. Sağladığınız takdirde başvurularınızı yapabilirsiniz. Ben tek tek okumayacağım. Lisans ve ön lisanslar için en az K P S S'den elli beş puan istiyor. Lise mezunlarından ise en az elli puanla başvuru yapılabiliyor. on beş adet lisans mezunu hemşire alınacak. bir adet ön lisans mezunu anestezi teknikeri, bir adet ön lisans mezunu patoloji teknikeri, bir adet ön lisans mezunu tıbbi görüntüleme teknikeri, yine bir adet ameliyathane teknikeri, iki adet diyaliz teknikeri, iki adet tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik teknikeri, bir adet ağız ve diş sağlığı teknikeri, bir adet diş protez teknikeri, üç adet lisans mezunu büro personeli, iki adet ön lisans mezunu büro personeli, bir adet